İyi akşamlar dostlar. 15 Şubat 2024 tarihinde 18.25'te Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. İki hisseye tedbir geldi arkadaşlar. Özellikle belirtelim. Hangi hisselermiş özet bilgi pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında VBTS kapsamında Fonet ve KLGYO payları 16 Şubat 2024 tarihli işlemlerden 15 Mart 2024 tarihli işlemlere kadar kredi işlemlere konu edilemeyecektir arkadaşlar. Bu da tabii ki kredi işlemleri arkadaşlar en basit tedbir kararı. Onu söyleyeyim, böyle çok çetrefilli bir tedbir kararı değil. Tabii ki yani çok da hisseyi açıkçası etkileyeceğini düşünmüyorum. Hem Fonet'i hem de KLGYO'yu arkadaşlar. Bu yüzden de hani en azından brüt takas olana kadar da biraz daha dikkatli olmaları gerekiyor. Ki biliyorsunuz brüt takasla aynı gün alınan hisseler aynı gün satılamıyor. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.